Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir duyurum var. Bu aralar çok video atamıyorum çünkü şimdi İngilizce kursa gidiyorum pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri ve onun dışında da çarşamba, pazartesi, çarşamba ve cuma günleri boksa gidiyorum. O yüzden pek video atamıyorum ama videolar gelmeye devam ediyor. Bunun telafisi olarak 2 veya 3 günde bir video atacağım. Görüşürüz. Videoya geçelim. Karıştırdım videoyu, ne zaman çektim, şimdi ne zaman çekiyorum ya. Hadi görüşürüz. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yürüyerek para kazanma uygulamasını tanıtacağım. Şöyle yapalım. Heh. Evet arkadaşlar, uygulamamızın adı tabii Sweatcoin adı. Evet, şimdi hatırladım. Şöyle hemen göstereyim. Mesela ben bugün Sweatcoin kazanamamışım. Şöyle uygulamamızda Sweatcoin diye bir sistem var. Tamam. <laughs> Yani şu an yeni indirdiğim için şey yok. Eskisi yok. Şöyle benim 36 Sweatcoin'im var. Harcayabiliyorsunuz. Klasik. Eve cin girdi yalnız. Kapı açıldı otomatik. Neyse. Şaka gibi ya. 1000 dolar var arkadaşlar. Büyük bir şey bu. Başka verebileceğim size bilgileri söyleyeceğim. Aşağıda verdiğim linkten de kayıt olursanız 2 Sweatcoin kazanıyorsunuz. Bakın benim profilim de bu. Uygulama kısaca şöyle. Mesela görüyorsunuz şu an yürüyorum. Kapıyı da kapatalım. 2 Şöyle yürüyorum biraz. Hatta telefona biraz bir dakika. Arkadaşlar konumunuzun açık olması lazım, yoksa evet gördüğünüz gibi yeniden ekliyor. Konumunuzun açık olması gerekiyor. Hemen biraz yüklenmesini bekliyoruz. Bakın 231 mesela. Şimdi biraz yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum.
Bakın artıyor gördüğünüz gibi. Ben şu an çok kısa bir alanda yürüdüğüm için bu kadar az artıyor. Normalde çok hızlı artar. Hatta böyle telefonu biraz salladığınız zaman da, bir dakika. Biraz salladığınız zaman da otomatik kendiliğinden şey artıyor. Artı olarak uygulamada böyle şekiller var arkadaşlar. Bu ücretsiz olan bir şey. Ama her gün 5 Sweatcoin kazanabiliyorsunuz. Ben bunu kullanıyorum. Her gün 10 Sweatcoin kazanabiliyorum. Bunda 20 Sweat ama bunların işte bir bedeli var. Mesela aylık 4.75 Sweatcoin. 20 Sweatcoin kazanıyorsunuz. 30 Sweatcoin. Bir de bu da 9 TL. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Bunda yani mesela uçuş yaparken de bunu kullanabilirsiniz. Telefonu bunu arka planda açık kalsın. Siz başka bir şeyle oynayın veya kapatın, yürüyün. Bu gene çalışıyor arkadaşlar. O yüzden bu çok güzel bir uygulama. Ben bunu kullanıyorum. Hatta şöyle bir geri geldiğimiz zaman böyle görebiliyorsunuz. 4.75, 0.9. Bakın mesela 5.64 burada. Şöyle geri gidebilirsiniz. Buralar yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Unutmayın, görüşürüz. Bay bay. Bu saçım niye bu kadar? Ha arkadaşlar, bu arada bir duyurum var. Bu videoya değil, hem bu videoya bir de TikTok'ta attığım bir videoya toplam 250 like gelirse, ay 300 like gelirse kendi odamı yapıyorum. Bildiğiniz gibi benim bir odam yok. Benim masam salonda. O yüzden bu like butonunu kırın arkadaşlar. Görüşürüz.